Evet, bugün Frigleri anlatacağım size. Hitit İmparatorluğu'nun yıkılmasından itibaren 1200, M.Ö. 1200'den itibaren Balkanlardan Anadolu'ya gelen Friglerin atası Frigler öncelikli olarak Marmara bölgesine, daha sonra Orta Anadolu'ya ve kısmen Göller bölgesine yerleşmiştir. Friglere ait en önemli buluntular Kütahya, Afyon, Eskişehir üçgenindeki kayalık arazilerdeki kayalara işlenmiş kaya mezarları ve ana tanrıça Kibele'ye adanmış tapınma yerleri, yine Gordion başta olmak üzere Ankara, Polatlı, Çorum taraflarında bulunan çeşitli sayıda tümülüsler, yine Tokat, Çorum, Kayseri, Kırıkkale, Kırşehir, Bilecik, Bandırma'da bulunan çeşitli höyükler ve buradan çıkan eserlerdir. Friglerle ilgili ayrı bir bölüm yapılması gerekiyor. Sadece burada Anadolu Medeniyetleri Müzesi'ndeki Friglere ait eserleri size tanıtmaya çalışacağım. Evet, Ankara Polatlı'da bulunan Gordion, Friglerin en önemli şehri ve başkenti Gordion'da bulunan Midas Tümülüsü olarak tanınan Büyük Tümülüs'te 1950-60 yıllarında yapılan kazılarda o zamana kadar bulunmuş en büyük tümülüsün içinde bir o dönemin kral ya da büyük bir liderine ait bir mezar bulunmuştu. Bu mezar içindeki buluntular ve iskeletle birlikte Kral Midas'ın mezarı olarak kabul edildi ve şimdiye kadar Midas mezarı olarak anılmaya başladı. Fakat son yapılan araştırmalarda bunun Midas yerine onun babası Gordios'a ait olduğu daha ağır basmaktadır. O dönemki Büyük Tümülüs, Midas mezarı olarak bilinen tümülüsteki yapılan cenaze töreninin burada bir canlandırması yapılmış. Ölen şahıs bir yatağın üzerine yatırılmış ve çevresinde cenaze merasimi için toplanan insanlar çeşitli yemek ve ziyafet, ölü yemeği yaparak bunu ölünün şerefine yedikten sonra burada kullanılan bütün mutfak malzemeleri buraya mezarın içine hediye olarak konulmuş. Midas mezarında altın ya da gümüş eser yok. Tamamen bronz, çeşitli formlarda kazanlar, kaplar, bulunmuştur.
Evet, elinde onlardan olan varsa alırım arkadaşlar.
Özellikle şu gördüğünüz masa, şu an birazdan gerçeğini göstereceğim size.
Bir arkadaş daha oldu demiş.
Tarihteki elimize geçmiş en eski mobilya örneğidir. Ve üzerindeki hamam tasını andıran kadehler, içki
Midas
kadehleri demeyeyim ama
gösterebilirim.
içki sunmak için kullanılan kaplar günümüze kadar formunu bozmadan kullanılmıştır. Burada mezardan çıkmış ve daha sonra arkeologlar tarafından birleştirilmiş Kral Midas'ın mezarından çıkmış mobilya örneğini görüyorsunuz. Bunun hepsi tekrardan birleştirilmiş. Binlerce yıl öncesinden kalmasına rağmen
Evet, Frig bölümü yazıyor arkadaşlar burada.
hepsi çürümemiş.
1200.
Yine aynı tümülüsten çıkmış paravan olarak adlandırılan, üzerindeki süslemelerle bir şaheser olan ahşap paravan çürümeden günümüze kadar mezarın havasız olmasından kaynaklanan çürümeye karşı koruma ile birlikte günümüze kadar gelmiş.
2800, 2800. Muazzam eserler. Binlerce yıl hiçbir şey olmadan kalmış. Bölgesellerden olsa insan koleksiyonu varsa yetişebilirim arkadaşlar.
Burada yine Gordion'dan, tümülüslerden bulunan ahşap eşyalar.
Motorunu
Binlerce yıldır
Taşıyıp Midas'ın kabarası.
korunarak günümüze gelmiş.
Midas'ın kabarası.
Neredeyse sağlama yakın.
Bunun çıkanlar.
Çok az bir kısmı zarar görmüş.
Altın suyu çıkmıyor.
Sedef kakmalı yine ahşap örnekleri. Mobilya parçaları.
Midas'ın gözünden çıkanlar.
Friglere ait güzel bir sürahi örneği.
Ve bunlar da kılıçtan çıkıyor.
Üzerinde geyik ve aslan ve boğa figürleri var.
Ise harika biçiminde.
Yine bu bölümde de Anadolu'nun çeşitli yerlerinden çıkarılmış Friglere ait güzel seramik eserler. Gordion, Kültepe Kayseri, Boğazköy, Çorum. Anadolu'nun çeşitli yerlerinden toplanmış Frig seramikleri. Göbekli tas, omfolos olarak adlandırılan camdan yapılmış nadide bir eser. Camdan yapılmış bir tas. Yine tümülüslerden mezar hediyesi olarak ele geçen çeşitli oyuncak tarzında yapılmış küçük hayvan sembolleri, minyatür heykelcikler. Bu da çok nadide bir örnek. Dört tane atın koşulu olduğu bir at arabası. Belki de bir çocuğun oyuncağıydı. Situla denen törensel kutsama kapları. Bunlar bronz. Törenlerde içki sunmak için kullanılan, diğer kültürlerde de rastlanan Hititlerden beri ve daha öncesinden beri törensel amaçlarla kullanılan hayvan biçimli içki kapları. Ankara Polatlı'daki büyük tümülüsten çıkarılmış dev bir kazan ve içinde daha küçük kaplar ve omfolos denen şu anki Türk kültüründeki hamam tasını anımsatan, hatta birebir aynısı olan kaseler. Bunlar yemek kültürünün bir parçası. Bakın bunlar dediğim gibi eski. Belki şu an çok kullanılmıyor ama Türk hamamlarındaki ortası göbekli hamam taslarının daha binlerce yıl önceki ataları. Ve Gordion Büyük Tümülüs'ten çıkan Midas olduğu kabul edilen cesede ait kuru kafa. Bunun Midas olup olmadığı kesin bilinmiyor. Çünkü mezardan herhangi bir yazılı bir bilgi çıkmadı. Hatta ve hatta son zamanlardaki yapılan araştırmalar Midas değil bunun onun babası olan ve Gordion şehrinin kurucusu ve Friglerin ilk kralı Gordios'a ait olduğunu söylüyor. Çünkü mezar tarihlemesi daha erken bir döneme tarihlenmiş yapılan analizler sonucunda. Yine de müzede de Midas'ın kafası olarak geçmiş bu. Gordion'da bulunmuş ördek biçimindeki çok güzel kaz biçimli, ördek değilmiş, kaz biçimli kaplar. Bunlar da yine törensel anlamlar içeriyor. Günlük kullanımdan çok törensel alanlarda kullanıldığı muhakkak. Çünkü nadide bir eser. Yine güzel Frig seramiklerinden birkaç daha örnek göstereyim size. Bunların hepsi Gordion'dan çıkarılmış eserler. Gordion'da, yani Polatlı Yassıhöyük köyünde daha önce müze olmadığı için oradan çıkan eserlerin çoğu buraya taşınmış. Daha sonra orada tekrar küçük bir müze daha var. Yıllar önce ben de gitmiştim oraya. Orada da güzel eserler var. Gitmenizi tavsiye ederim. Zaten Gordion'u ve Büyük Tümülüs'ü görmeden Frigleri anlamanız zor. Çünkü en güzel eserleri başkentleri Gordion'da. Burada Gordion'un bir planı var. Gordion şu anki Ankara Polatlı ilçesinin Yassıhöyük köyünde bulunan ve kazılar sonucunda açığa çıkarılmış bir höyük ve çevresinde yüzlerce irili ufaklı tümülüs var. Yani tümülüs yığma toprak mezar. Şu anda tümülüslerden büyük tümülüs gezilebiliyor. Büyük Tümülüs Midas'ın mezarı olarak adlandırılıyor. Ve en güzel nadide eserler buradan çıkmış. Gordion şehrine ait ise çok, görünürde çok görkemli bir anıtsal yapı yok. Tamamen temel izlerinden ibaret. Bu şekilde kalıntılar var.
Yine Friglere özgü ve daha sonraki dönemlerde kullanılan, Roma döneminde de kullanılan fakat atası Frigler olan, şimdiki de çengelli iğnenin atası olan fibula denen giysileri tutturmak için kullanılan çengelli iğneler. Daha doğrusu çengelli iğnenin atası. Tabi boyut olarak şimdiki çengelli iğnelerden çok çok daha büyük. Bunlarla o filmlerde gördüğünüz gibi kumaş elbiseler birbirine tutturuluyordu. Çok sayıda örnek var. Bakın şu devasa bir örnek. En büyük parça. Çengelli iğnenin daha büyük ve süslüsü. Friglere ait nadide heykelciklerden bir tanesi. Belki de Friglerin ana tanrıçası ve en önemli tanrıçası Kibele, yani onların diliyle Mater'i simgeleyen bir heykelcik. Bunlar yine Friglere ait Gordion'dan çıkmış çeşitli süs eşyaları, kaşıklar, fil dişi. Demek ki fil dişi malzeme o zaman ithal olarak Anadolu'ya geliyormuş. Çünkü filler Anadolu'da yaşamakla birlikte Friglerden belki de binlerce, milyonlarca yıl önce tükenmişti. Bu da Kral Midas'ı tasvir ettiği sanılan bir heykelcik ama şu an İstanbul Havalimanı Müzesi'ndeymiş. Bunlar da Friglere ait altın eserler. Altın eserler Friglere ait pek nadirdir. O bakımdan önemli. Bunlar da yine Gordion'da bulunmuş. Bakın çok güzel bir netleştirmeye çalışıyorum. Evet.
Bilmem kaç yapar sence? 5.
Daire.
Evet, yine Friglere ait çeşitli formdaki seramik örnekleri. Friglere ait pek heykel tarzı şeyler göremezsiniz. Fazla yoktur. Daha çok seramik örnekleriyle tanınır. Yine bakın omfaloslu denen göbekli hamam tası formdaki kabın burada da değişik bir örneği. Pişmiş toprak bir örneği daha doğrusu. Burada da değişik bir örnek. Yine Friglere ait büyük pişmiş toprak testiler, küp ya da testi. Çünkü hakikaten güzel, süslü. Sadece küp demek buna biraz haksızlık olur. Büyük olasılıkla şarap konan büyük özel kaplar. Genelde hayvan figürleriyle süsleniyor. Evet, burada da yine omfalos tarzı kasemiz, sürahiler, testiler, bronz kapkacak. Bunların çoğu tümülüs denen yığma toprak anıt mezarlardan çıkmıştır. En çok tümülüs mezar Friglere ait. Belki şaşıracaksınız ama Ankara'dadır. Hem Ankara Polatlı'da hem de Ankara şehir merkezinde çoğu şu an yok olmuş Friglere ait tümülüs mezarları vardır. Çünkü Ankara Frigler için de önemli bir şehirdir ve burada tarihi başlatan Ankara'da belki de şu an için bildiğimiz Friglerdir. Ankara'nın kurucusu da Kral Midas olarak kabul edilir.
Burada Frig yazısına ait nadir örneklerden bir tanesi. Gordion'dan bulunmuş. Friglerin kullandığı dil Frigce. Hint-Avrupa dillerinden Yunanca'ya da benziyor. Arnavutça'ya da benziyor. Balkan kökenli. Unik Yunan alfabesinden etkilenmiş. Kendine has bir yazı karakteri var. Fakat Frigce tam olarak çözülememiş şu an için. Bazı kelimeler okunabiliyor fakat birebir tercümesi yapılamıyor. Yani mater, midai yani Midas gibi kelimeler içinden seçilebiliyor ama birebir açıklaması şimdiye kadar yapılamadı. Zaten çok fazla da örnek yok. Frig yazısı çok karşımıza çıkmıyor yapılan kazılarda. Sadece büyük anıtsal mezarlarda, mesela Eskişehir'deki Midas şehri olarak adlandırılan Yazılıkaya'da ve çevresindeki birkaç anıt, kaya anıtında birkaç satır da olsa Frigce'nin izlerini görebiliyoruz. Gordion'da bulunmuş dev bir kazan. Bakın. Bu da yine Midas mezarından çıkmış. Çevresini sarmış. 4 tane kulp yerlerinde insan betimlemesi var. Orta Doğu etkileri var. Urartu etkileri var. Evet, Ankara'da Anadolu Medeniyetleri Müzesi Friglere gayet önem vermiş. Burada bir Frig evinin binasının nasıl olduğunu gösteren bir betimleme var. Tabi bu kazılarda yapılan çalışmalar sonucundaki çıkan eserlerin rekonstrüksiyonu sonucunda ortaya çıkmış. Bu parçalar birleştirilerek bir Frig binasının nasıl olduğu anlatılmaya çalışmış. Bakın, Frig mızraklı savaşçıları var üstte. Frigler savaşçı bir halk olarak geçiyor.
İlk kayıtlarda. Fakat Roma döneminde hala Frigler var halk olarak. Frigçe Bizans dönemine kadar çok az olsa da yaşamayı başarmış ve Bizans döneminde artık kayboluyor. Fakat Homeros destanında, İlyada'da Friglerden savaşçı bir halk olarak bahsederken Roma döneminde Frigler için rahatına düşkün, korkak ve uyuşuk bir halk olarak bahsediliyor. Zaman içinde Frig halkı tamamen barışsever, sanatla uğraşan, kendi halinde etliye sütlüye karışmamış bir halk haline gelmiş. Aynı şey Lidyalılar için de geçerli. Lidyalılar da başta çok savaşçı bir kavim iken zamanla tamamen sanatla, müzikle uğraşan bir halk haline geliyor ya da getiriliyor Persler tarafından. Bakın. Evet, son olarak da şu an Eskişehir Yazılıkaya olarak bilinen Midas şehri olarak da bazı kaynaklarda geçen Yazılıkaya ören yerindeki kayalara işlenmiş Friglere ait en büyük kaya anıtı olan Yazılıkaya'nın bir kopyasını müzede canlandırmışlar. Bunun orijinali dediğim gibi Eskişehir Yazılıkaya'da büyük oranda sağlam duruyor. Bu Yazılıkaya'nın özelliği en büyük kayalara oyulmuş tapınma yeri. Frigler açık havada tapınmayı seven bir halk. Bunun en büyük ilaheleri Mater, yani Kibele, ana tanrıça, dağlarda, ormanlarda, kayalık yerlerde olduğuna inanıldığı için bütün onların tapınma yerlerinde böyle alanlarda yapmışlar. Kayalara oymuşlar ana tanrıçanın figürlerini. Kütahya Afyon Eskişehir üçgeninde ana tanrıçaya ait çok sayıda bu tür tapınma alanı varsa da son 50-60 yıl içinde define avcıları tarafından çoğu yok edildi. Midas Yazılıkaya ise zamanın tahribatına karşı hala direniyor. Bakın orijinalinde olduğu gibi yukarıda Frigce yazılar var.
Ortadaki niş halen var fakat heykel yok tabii ki. Bu heykel de buraya buranın amacını anlatmak için konulmuş ve gerçek orijinal bir heykel. Ama fakat buluntu yeri Çorum, Boğazköy, yani Hititlerin başkenti Hattuşa'dan gelmiş. Hititlerden sonra Hattuşaş Friglerce de iskan edilmiş bir yer. Burada Frig dönemine ait bir ana tanrıça heykeli var. Orijinal. Bakın ana tanrıça başında yüksek bir şapka, küpeleri var. Elinde bir bereket sembolü, nar gibi bir meyve tutuyor. Etek, uzun bir eteği var. Yanında iki tane yardımcısı. Müzik çalan, birisi flüt, birisi de harp çalan iki yardımcısı. Bu Kibele heykelciklerinden ya da kabartmalarından Ankara'da da çok sayıda bulundu. Onlardan da ikinci videomuzda bahsedeceğim. Evet arkadaşlar. Videomuz en azından ön bilgi için. Umarım hoşunuza gitmiştir. Daha sonraki dönemlerde Friglerle ilgili birkaç tane daha video yapmayı düşünüyorum. Kibele'den hepinize selamlar.